Merhaba arkadaşlar. Bugün Kurşun Fındık'la birlikte size Steam'i nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Nasıl yükleyip oradan da oyun yükleyeceğinizi. Şimdi ilk önce tahmin edebildiğiniz gibi Steam yazıyoruz. Burada Steam'e hoş geldiniz yazıyor. Ona basıyoruz. Burası Steam'in web sitesi. Steam'i yüklemek istemiyorsanız, mesela bilgisayarınızda yer kaplıyor diyorsanız buradan da kullanabilirsiniz Steam'i. Buradan kullanmak istiyorsanız buradaki giriş tuşuna basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Steam hesabı açmak için ilk önce adınızı sonra da parolanızı yazmanız lazım. Ama yok ben istemiyorum, yükleyeceğim diyorsanız Steam'i yükleyine basarak yükleyebilirsiniz. Ben yüklediğim için size direkt Steam'i açacağım. Ben şöyle gireyim bir. Bu Steam. Steam'i ilk açtığınızda aslında mağaza gelir. Çünkü siz ilk defa açıyorsanız mağaza gelmesi lazım. Ama açmıyorsanız kütüphane gelir. Benim gibi. Böyle haber falan olduğunda şöyle şurada bir tane Steam haberler diye bir şey çıkıyor. Oradan Steam ile ilgili yeni şeyleri yapabilirsiniz. Hatta bakın şuradan haberleri de açabilirsiniz. Neyse biz konumuza dönelim. Steam'de aratmak istiyorsanız şuradaki Search the Store'a basıyorsunuz. Sizde zaten varsa o oyundan buraya girip oyunu açabiliyorsunuz. Mesela ben bir ara Portal 2 yüklemiştim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.